Hiç tanımadığımız Rizelilerle bir aile gibi olduk yani. Tanımıyoruz ama sanki her zaman yanımızdalar, içimizdeler gibi. Onların varlıklarını her zaman hissettik.
Hatay Kırıkhan'daki Rize Çadır Kenti sakinlerinden Keziban Sayar'ın bu cümlesi aslında her şeyi özetledi. Depremin ilk gününden itibaren depremzedelerin yaralarına merhem olmaya çalışan Rizeliler seferber oldu. Rize Valiliği öncülüğünde Rize Belediyesi, kaymakamlıklar, belediyeler, sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde Rize Çadır Kenti kuruldu. 160 çadır, 520 kişinin şimdilik evi oldu.
Her şeyimizi yani eksiksiz yerine getiriyorlar. Her şeyimiz yani yerinde. Ama sıkıntımız şu an çadır yani. Çadırda nasıl yaşarız artık? Yani evlerimiz hasarlı. Giremiyoruz, gidemiyoruz.
Kaç gündür buradasınız?
Ben 40 günden beri buradayım.
Rizeliler, Rize Çadır Kenti sakinlerinin her ihtiyacına hala el uzatmaya devam ediyor.
Rizelilere de, devletimize de, milletimize de hepsine Allah razı olsun. Bize çok yani yardımcı oluyorlar. İyiler yani.
Ramazan dolayısıyla iftar ve sahur yemekleri de Rizeli dernek, vakıflar ve hayırseverlerin katkılarıyla hazırlanıyor.
Şu anda burada 520 ailemiz yaşamaktadır. 520 kişi, 161 çadırımız var ve her gün Rize dernekleriyle ilgili iftardan sonra bir etkinlik yapılmakta ve Rize dernekleri iftar yemeği halkımıza vermektedir.
50 gündür buradayız. Sağ olsunlar yani hem Rize'den gelenler hem buradaki yemekçiler hem bu çadır yapan valiye çok çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Çadırlara çay, şekere varana kadar, tüpe varana kadar veriyorlar yani. Hiçbir sorun yaşamadık.
Acılarını biraz olsun hafifletmek, yüzlerini gülümsetmek için Rize'den gelen ekipler çocuklara eğlenceli anlar yaşatıyor.
Azal Kültür Sanat ve Turizm Derneği, Ajans 53 Organizasyon ve Rize Belediyesi olarak buradayız. Kutlayalım mı?
Niye, ne ettin de sana? Geceleri horlaysın, beni uyutmaysın. Horlan ayrın. Horlaysın.
Yaşanan kabus dolu günleri Rize Çadır Kenti'nde atlatmaya çalışan depremzedeler Rizelilere mesaj göndererek "Bu zor günümüzde yanımızda olanları asla unutmayacağız" dediler.
Rizeliler elini üstümüzden çekmediği sürece çok mutluyuz. Bize yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun. Allah işlerini rast getirsin. Yani depremin unutturmak için elinden geleni yapıyorlar. Çok memnunuz onlardan. Tüm halkımızdan da memnunuz. Allah bir daha böyle zor günler göstermesin.
Sıkıntıyı, stresi bir nebze yani içimizden böyle yani sildiler gibi. Yani destek oluyorlar, eğlendirmeye çalışıyorlar, ilgileniyorlar. Yani isteklerimize yok demiyorlar. Çok sağ olsunlar. Her